Evet arkadaşlar, Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok seveceğiniz bir içerik hazırladım. Programım biraz yoğun olduğu için çok sık video atamıyorum ama hazırlıyorum çok güzel videolar ve hazırladıkça da bu güzel içerikleri sizlerle buluşturmak istiyorum. Bugünkü meditasyonumuzun ismi Kutsal Ruh Meditasyonu. Bu meditasyonla birlikte hayatınıza o evrendeki yoğun sevgi akışını hayatınıza çekebilir ve bu enerjiyi de çok güzel dönüştürebilirsiniz bedeninizde. Oldukça etkili bir meditasyon. Yine bu meditasyon sırasında neler hissedeceğinizi mutlaka ama mutlaka bana yazın Instagram'dan ya da YouTube'dan yorum olarak ki bunun bir anlamı var ise, size bir mesaj var ise bunları ben size iletebileyim. Kutsal Ruh Meditasyonu yine dişil enerjiyi yükseltmek, niyetlerinizi gerçekleştirmek, frekansınızı yükseltmek için oldukça önemli bir meditasyon arkadaşlar. Sizler de bu meditasyonu benimle birlikte benim rehberliğimde yapabilirsiniz. Rahat bir alanda oturmanız yeterli olacak. Ayaklarınızı uzatabilir ya da bağdaş kurabilirsiniz. Bu şekilde sorularınız olursa bekliyorum. Hadi başlayalım. Gözlerini kapattın. Hafifçe omuzların geride ve başını yukarıya doğru çek ve nefesi al, nefes ver. Nefesine odaklan. Hiçbir şey düşünmeden sadece nefesini fark ederek ilerle. Ellerini hisset. Şimdi bodur çalıların olduğu bir ormandasın akşam üzeri. Bu bodur çalılarda arasında yürürken başını gökyüzüne doğru kaldırıyorsun orada ve gökyüzüne bakıyorsun. Birçok yakın uzak gezegen olduğunu görüyorsun. Bu gezegenler sana yoğun şans ve mucize enerjileri gönderiyor. Evet, bu bodur çalıların arasında yürürken toprağa bakıyorsun. Toprağın renginin kırmızı olduğunu görüyorsun.
İlerliyorsun. Ve bodur çalıların arasında yürürken sağ tarafta büyükçe bir nehir görüyorsun. Bu nehrin suyunun kırmızı olduğunu görüyorsun. Aynı zamanda bu nehrin kenarlarındaki bitki örtüsünün de kırmızı olduğunu görüyorsun. Nehrin kenarında yürümeye devam ediyorsun. Ve nehrin kenarında yürürken ileride bu nehrin şelale olarak döküldüğü bir yerde hemen sol tarafta kutsal ruh ağacını görüyorsun. Bembeyaz, pırıl pırıl parlayan bir ağaç, senin ruh ağacın. Bu alan dünya üzerinde değil, burası farklı bir boyutta yer alan farklı bir yer ve sen şu an oradasın. Nehrin kenarında yürürken ruh ağacını görüyorsun. Muazzam güzellikte, bembeyaz ışıklar saçan bir ağaç. Ağacına doğru ilerliyorsun. Evet, inanılmaz ağacına gidiyorsun ve sarılıyorsun. Şelale var sağ tarafta dökülüyor ve tam da o şelalenin döküldüğü alanda bu ağacına sımsıkı sarılıyorsun. Ve evrenin sevgisinin bedenine akmasına izin veriyorsun. Hissediyorsun sevgiyi. Sen evren için çok önemli birisin. Mucizeler hayatına akacak. Sevgiyi hisset. Huzuru hisset. Şelaleyi gör. Şelalenin sesini hisset. Gökyüzüne bak ve gökyüzündeki gezegenlerini gör ve ağacına sımsıkı sarıl. Çünkü orada gökyüzü, nehir ve kutsal ağacın seni destekliyor enerjilerle. Ağacına sımsıkı sarıl ve enerjinin bedenine akmasına izin ver.
Ağacına bir soru sorabilirsin. 3 gün içinde sana yanıt verecek. Aklında, hayatında bir soru varsa bu soruyu ağacına sorabilirsin. Hemen değil ama 3 gün içinde sana bunun yanıtını gösterecek ve gönderecek. Sorunu sor ve sevgiye odaklan. Evrendeki o ağacının, yani sana bütün o evrendeki sevgiyi, şansı, mucizeleri senin bedenine akıtmasına, aktarmasına izin ver. Şimdi ağacın senin geçmiş yaşantılarınla ilgili, geçmiş yaşamınla ilgili bazı görseller sana gösterecek. Gözlerini kapat ve orada ağacına sımsıkı sarıl ve bu görselleri gör. Ağacın sana hangi görselleri gösteriyor hisset. Ve tekrar ağacına sarılarak evrenin sevgisinin senin bedenine, hayatına akmasına izin ver. Ağacına sımsıkı sarıl ve bu sevgiyi hisset. Ve şimdi de benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar ederek meditasyonunda derinleş ve bu cümleler senin bir parçan olsun. Hayallerimin gerçekleşmesine niyet ediyorum. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Huzurlu olmayı seçiyorum. Yaratımlarımın sevgiyle olmasına izin veriyorum.
Anda kalıp güçlenmeme izin veriyorum. Bolluğumun, bereketimin katlanarak artmasına izin veriyorum. Sağlıklı ve güçlü olmaya niyet ediyorum. Ben çok şanslı bir insanım. Mucizelerime tanık olmaya niyet ediyorum. Evrenin yüce sevgisinin bedenime, hayatıma akmasına niyet ediyorum. Yaşamımdaki güzellikleri görmeye niyet ediyorum. Frekansımın yükselmesine izin veriyorum. Ve şimdi derin derin nefes al ve nefes ver. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açıp dikkatinizi bulunduğunuz ortama getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benimle birlikte bu meditasyonu yaptığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir meditasyon. Sonuçlarını mutlaka bana yazın. Oldukça etkili de bir meditasyon. Ne hissettiniz, neler gördünüz? Mutlaka benim bilmeme izin verin. Sizleri çok seviyorum. Yeni içeriklerimde görüşünceye dek hoşça kalın.